Ile devam ediyor. Biraz önce Sayın Doktor Turan Çömez'in gıda terörü ile ilgili olarak yaptığı açıklamaları bir taraftan dehşet içinde kalarak, diğer taraftan da utanarak dinledim. Utanarak diyorum çünkü biz bu haberleri 25 yıl önce arenada yapıyorduk ve aradan geçen 25 yılda ne yalan söyleyeyim, ben artık Türkiye'de gıda terörünün ortadan kalktığını ve sağlıklı gıdalar tükettiğimizi düşünmeye başlamıştım. Ama maalesef gıda terörü devam ettiği gibi biz o zamanların bile gerisine düşmüşüz. Şimdi Gökmen Ulu yaptığı sahte zeytinyağı soruşturmalarıyla ilgili yine Turan Çömez Bey'i andıran çarpıcı açıklamalar yapacak. Buyur Gökmen.
Estağfurullah, Turan Çömez doktor milletvekili olarak uzun yıllardır bu konuda uzman olarak da büyük emekler veriyor.
Evet.
Ben kısa sürede bu araştırmaya, soruşturmaya giriştim ama hakikaten hayretler içinde kaldığım olaylarla, olgularla karşılaştım. Akıllarda soru işaretleri var. Bu ifşa edilen listelerle ilgili birazdan Hazar'ın haberinde izleyeceğiz. Tarım Bakanlığı'nın savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu belirtiyor. Ancak bunların hepsini ifşa etmedi. Bugün bir liste daha açıkladı Tarım Bakanlığı. Yine zeytinyağı sahtekarlığı üzerineydi. Belki de peyderpey bütün firmaları açıklayacak. Ama şeffaflık olmadığı için...
Ama savcılık bulamıyor bu adamları.
Evet, şimdi oraya gelelim. Savcılık nasıl bulamaz? Nasıl bulamaz?
Nasıl bulamaz?
Aslına bakarsanız şuradan başlamak gerekir. Bu merdiven altı sahte ürünleri yapıp satanlar, zeytinyağı sahtekarları iki alandan kolaylıkla tüketiciye ulaşıyorlar. Bunlardan birincisi programımızın başında şeyde de izledik, haberimizde de izledik. Sosyal medyayı, Instagram'ı kullanıyorlar. Kargoyla onlar ve bir de e-ticaret yoluyla.
E-ticaret yoluyla.
Nitekim bu sahtekarların tüketiciye ulaşma platformu olarak yükselen trend haline gelmiş, moda olmuş bir durumda e-ticaret platformları hakikaten yükselen trend olmuş. Orayı çok kullanıyorlar ve bu konuda Ayvalık Ticaret Odası Başkanı az önce belirtti. Defalarca başvuruda bulunduğunu e-ticaret platformlarına yazılar yazdığını, sözlü olarak anlattığını ancak sonuç alamadığını, o sahte ürünlerin satışının bu e-ticaret sitelerinden devam ettiğini. Şimdi savcılık nasıl bulamaz sorusuna gelince, Aslında yani bizde yetki yok. O yetki olsaydı biz aradık aradık bulamadık. Ya kaçıyorlar ya sırra kadem basmışlar, sahte adresler falan filan. Ama savcıların yetkisi var. Kolluk güçleri bunu yapabilir.
Tabii.
Polisiyle, jandarmasıyla. Kargocuları takip etse, e-ticaret firmalarındaki satışlara baksa çok kolay bulur. Çünkü bu sahte zeytinyağlarını oraya ulaştırıyorlar.
Yani benim anladığım kadarıyla e-ticaret firmaları da kontrol altına acilen alınmak durumunda kalmalı.
Öyle görünüyor. Çünkü bütün bu başvurulara, uyarılara rağmen maalesef bu sahte, sağlığa zararlı, yasa dışı ürünler, sahte ürünler e-ticaret üzerinden satılmaya devam ediyor. Sosyal medya üzerinden satılmaya devam ediyor.
Bir de oteller alıyor, lokantalar alıyor.
Bunlar da
Çünkü lokantadaki bir sızma zeytinyağı görünümündeki sahte ürün müşteriyi cezbediyor, değil mi?
tabii. Evet. Evet, evet.
Bakıyor, kokluyor. Hakikaten zeytinyağı. Rengine bakıyor. Sızma zeytinyağı görünümü hiç kuşku duymadan rahatlıkla tüketiyor. Ama kim bilir ne tüketiyor.
Evet, gıda zincirinin bütün halkalarının denetim altına alınması bir elzem bunu gösteriyor.
Elzem.
Marketlere bakıldığında zincir marketlerin bu uyarılara aldırış ettiğini öğrendik. Ama yine de biz denetleyelim dedik. Uğur Toprak, Gıda Mühendisleri Odası Genel Merkez Yöneticisi bize haberimizde davet ettim, eşlik etti, pazar yerini gezdik. Ardından marketleri inceledik. Onlar kaldırmışlar. Ama şimdi sıra e-ticaret platformlarında, bir de bunları bulması için savcılığın neticede kargoya veriyor bunlar.
Evet.
Kargoya veriyor zeytinyağı sahtekarları.
Sen de sipariş verdin.
Evet.
O gelen kargolar laboratuvara girecek, değil mi?
Evet, evet, evet.
O ürünler. Ne zaman sonuçlarını alacağız?
Evet, şunu yaptık biz. Bunu gözler önüne sermek adına hem yurttaş kimliğimizle biz siparişte bulunduk, hem de Ayvalık'ta marka değerini korumak isteyen dürüst, namuslu üreticiler siparişte bulundular. Çünkü şöyle olmuş daha önceden. Ayvalık Ticaret Odası olarak o meşhur e-devlet, düzeltelim, e-ticaret platformlarına sipariş verdiklerinde Ayvalık Ticaret Odası'na göndermemişler. Bu sefer şahıs olarak verdiler. Biz de öyle yaptık. Bunlar gelmeye başladı kargodan. Biz de kameramızla gideceğiz. O Avrupa Birliği standartlarındaki evet, Avrupa Birliği standartlarındaki laboratuvara o paketler hem çekim esnasında noter huzurunda açılacak.
Noter huzurunda.
Aslında son derece güvenilir, saygıya değer bir yer o laboratuvar. Az önce de izledik. Ama yine de ben önerdim, noter huzurunda yapalım, bu bir arena klasiğidir diye. Noter huzurunda bu testler yapılacak ve birkaç gün sonra ya da önümüzdeki hafta arenada o sonuçları halkımıza açıklayabileceğiz.
Önümüzdeki hafta. Peki. Üzüldüğüm bir başka nokta da şu. Ben bir gıda takviyesi getirttim Amerika Birleşik Devletleri'nden. Kızım gönderdi.
Hala İstanbul Gümrüğü'nde çekebilmiş değilim. El koydular, tuttular, ısrarla vermiyorlar. Ben olduğum için vermiyorlar, onu biliyorum. Ama biraz önce Sayın Turan Çömez anlattı. O gümrüklerden aflatoksinli, sildenafilli, <laughs> kanserojen maddeler içeren neler neler geçmiş, değil mi? Ayrıca Çin'den gelen 30 ton zeytinyağı aroması. Niçin getirilir bu?
Niçin, niçin, buna nasıl izin verilir?
Sahte zeytinyağı üretmek için belli, aleni.
Elbette, tabii, tabii.
Nasıl geçer gümrüklerden bu kadar rahat? Kaldı ki programda da söylediğim gibi yetkililerin, İstanbul Ticaret Borsası yetkililerinin yaptığı açıklamaya göre bu 30 ton zeytinyağı aromasından 3000 ila 30.000 ton sahte zeytinyağı üretiliyor.
Ve insanları zehirliyor.
Ve insanları zehirliyor.
Siz az önce ilk bölümde konuşmanızın satır arasında bunun halk sağlığına etkilerini belirtirken maliyeti de geldi aklıma. Çünkü iktidarlar varlığını sürdürmek için ekonomiyi önemserler en azından. O açıdan bari bakıldığında bunun nasıl büyük bir yük haline geldiğini de görüyoruz. Hatırladığım kadarıyla 2023 yılında sağlık giderleri, SGK giderleri 553 milyar. Halk hasta ediliyor, halk hasta oluyor. Bunun bir de ekonomik maliyeti oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Yani gıda terörü almış başını gitmiş.
Evet.
Ne kadar mücadele edilse azdır. Tarım Bakanlığı yine bir yerden başlamış, değil mi?
Evet, evet, bir yerden başlamış, bunu devam ettirmeli.
Başlamış ve cesaretle teşhir ediyor.
Tabii orada, tabii elbette ama tam anlamıyla yapması için şöyle toparlamak isterim Uğur abi.
Onu da desteklemek gerekiyor.
Tarım Bakanlığı bu süreci yaşadı, ifşa ettiği listeleri öğrendik ama en az 2 yıl öncesine dayanan bir denetim sürecinden söz ediyoruz. Onları mahkeme itiraz sürecinden de söz ediyoruz. Peki bu arada ne oldu?
2 yıl boyunca ne oluyor o ürünler?
Raflarda yer aldı. Yani bunlar toplatıldı mı, toplatılmadı mı sorusunun yanıtını bilmiyoruz. Ama kuvvetle muhtemel biz halk olarak o ürünleri de yedik.
Daha şeffaf olunması gerekiyor, değil mi?
Evet, evet.
Süreçler hakkında. Evet. Çok teşekkürler Gökmen. Gıda teröristlerinin korkulu rüyası olan Arena ekibinden Hazar Dost da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın son yayımladığı taklit, tağşiş ve insan sağlığını tehdit eden gıdalarla ilgili listeyi analiz etti. Ayrıca halk sağlığını tehlikeye atan gıdaların geçen yıla oranla nasıl bir seyir izlediğini araştırdı ve gıda terörüne karşı alınması gereken önlemleri uzmanlara sordu.
Tarım Bakanlığı'nın ifşaları Türkiye'yi karıştırdı. Yayımlanan raporlara göre ülkenin dört bir yanından 75 ayrı işletme gıda ürünlerinde sağlığı tehlikeye düşürecek maddeler kullandı. 280 şubeyle en büyük zincir restoranlardan olan Köfteci Yusuf en çok tartışılanlar arasında yer aldı. Listede özellikle et ürünleri üzerinden halkın aldatıldığı anlaşıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın raporunda bazı şirketlerin çay, çikolata, meyve suyu, baharat ve enerji içeceklerine kadar birçok üründe yasaklı madde kullandığı belirlendi. 75 işletmenin 17'sinin et ürünlerinde tek tırnaklı hayvanlar tespit edilirken birçoğunda katkı maddesi olarak ilaç konulduğu anlaşıldı. Dahası 3 kuruş daha fazla kar etmek isteyen işletmelerde yapılan incelemelerde 7'den 70'e tüketilen bu ürünlerde sağlığı ve insan hayatını tehlikeye sokan maddeler saptandı. Pek çoğunda hayretler içinde bırakan unsurlar tespit edildi. Antalya, İstanbul ve İzmir'de enerji içeceği üreten firmalarda yapılan incelemelerde cinsel gücü artıran Viagra'nın da etken maddesi olan sildenafil bulundu. Bitkisel karışımlı olarak satılan ve çoğunlukla gençlerin kullandığı gıdalar üzerindeki analizlerde çikolatalara sildenafille beraber prostat tedavisinde kullanılan ilaçların enjekte edildiği ortaya çıktı. Tarım ve Orman Bakanlığı 8.000 denetçiyle yaptığı gıda denetim operasyonlarının sonuçlarının tamamını 2 Ekim günü paylaştı. Bakanlığın verilerine göre 2024'te 1 milyona yakın denetim yapıldı. 16 bin uygunsuzluk tespit edilirken işletmelere yaklaşık 800 milyon lira para cezası kesildi. Bu işletmelerin 368'i içinse adli makamlara suç duyurusunda bulunuldu. Fakat bakanlığın yayımladığı listede 75 işletme bulunurken savcılığa suç duyurusunda bulunulan diğer 293 işletmenin akıbeti belirsiz kaldı.
Bir grupta
Veriler geçen yıla göre denetim sayısının azaldığını gösteriyor. Gıda mühendisleri de denetimlerin yeterli olmadığını düşünüyor.
Denetimlerin yeterli olduğunu düşünmüyoruz.
Bakanlığın faaliyet raporuna göre 2023'te 1 milyon 300 bin denetim yapılırken 18.948 idari para cezası kesildi.
Görüyoruz ki bir işletme ortalama bir defa denetlenmiş, 1,5 gibi bir sayı çıkıyor. Neredeyse uğranmayan işletmeler bile olabileceği izlenimini yayınlıyor.
Savcılığa 255 işletme hakkında suç duyurusunda bulunulduğu belirtiliyor. Bir yıllık dilimde adli takip başlatılan işletme sayısında artış yaşanırken denetim sayılarında düşüş olduğu görülüyor.
Denetimler daha verimli ve yetkin yapılabilse biz taklit ve tağşiş listesinde muhtemelen daha az firma, daha az ürün çeşidi göreceğiz.
Sevgili seyirciler, bir mesaj aldım. Türkiye'nin en eski eczanesini işleten ailenin bir bireyi gönderiyor. Diyor ki, sildenafil Viagra'nın ham maddesidir. En yüksek 100 miligram kullanılmaktadır. Yani ilaç olarak alındığında en yüksek oran 100 miligram. Ancak bu besin takviyeleri ilmi bilincin dışında üretildiklerinden aynı şişeden bir kapsülde hiç olmayacağı gibi diğer kapsülde 500 miligram da çıkabilir. Bu dozda ölümcül olmaktadır. Size katkıda bulunmak istedim. Allah yolunuzu açık etsin. Biz de çok teşekkür ediyoruz kendisine.